Merhaba canlar arkadaşlar. Ee, bugün otuz abone olduk. Evet, şaşırtıcı bir şekilde kaç gündür bekliyorum. Ve o soru cevap videosu geldi arkadaşlar. Şimdi teker teker yorumların bakacağız. Ee, evet, şimdi ilk bakalım burada. Buraya ne yazmışlar? Bakalım arkadaşlar. Buraya ikincisi gelsin diyenler gelmiş. O yüzden gerek yok. Buraya yorum gelmiş mi? Yok. Buraya yorum yok. Hadi bakalım. Ee, bence bunlara gelmemiştir. Bir şeye bakalım. Şöyle direkt. Hı. Bakalım şuna da. Bunda var mı? Yok. Teker teker bakacağız ve soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Peki bunda arkadaşlar yorumlar bayağı az. O yüzden videoyu birazcık uzun yapmaya çalışacağım. Aa, burada birazcık yorum var. Aa, yine. Yine yine abi yine. Bu ne ya? Ee, şimdi buna bakalım. Bu yorumlar kapalı zaten. Ya al, ayda yılda bir otuz abone oluyorum. Uşak Allah'ın aşkına bir iner misin ya? Arkadaşlar bir de şu yeşil, mavi, kırmızı, mor, pembe, sarı, turuncu, kahverengi videosuna bakalım. Bunun da kapalı. Kuzenimle canavarlardan kaçtık. Kolay abi lütfen. Artık her gün video gelecek. İlk çektiğim videoda heyecanlandım mı ve girişin nasıldı, ne olur? Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Benim ilk çektiğim video da e, onu da göstereceğim zaten. İlk çektiğim videoda heyecanlanmayı bırak. Sözcüklerimi atıyordum resmen abi. Hiç çalışmıyordum bile. İlk, ilk çektiğim videoyu abi ben şey yapmıştım. Hmm, gitmiştim. Diyordum ki arkadaşlar şuradan şunu yapacağız. Şey sonra bunu yapacağız. Sonra şeyi yapacağız. Sonra şeyi yapacağız. O yüzden bayağı heyecanlıydım. İlk çektiğim video herkes acemidir. Ezan okunuyor arkadaşlar. Birazcık beklemelisiniz. He, selaymış arkadaşlar. Devam ki. Kuzeninle video gelsin, bu da sorun. Hedefin kaç abonelik? yüz bin ama. yüz bin aga. Ee, yüz bin abone olacağım. Hadi inşallah yüz bin abone olacağım ama belki on beş yaşımda, belki yirmi yaşımda. on beşe daha az kaldı ama yirmi yaşında belki de. Yani bilmiyorum. O yüzden yüz bin abone ama. O yüzden sıradaki soruya geçelim. Diyor ki Tantuni X D ile ne zamandan beri arkadaşsın? Ne zamandan beri?
Ee, birinci sınıftan beri. Birinci sınıf anaokuldan gibi. Neyse, başka soru da yok bu videoda. Bakalım şuna Muhittin amcadan. Burada da soru olabilir. E, video çekerken en çok hangi videoda en eğlendin? Şöyle videolara açıkçası bakarsak şöyle en çok rap yaptığımda eğlenmiştim. Bir de çok bir de e, çocuk sahiplenmiştim. Bakın şurada videosu var, dokuz ay önce atmışım. En çok onda eğlenmiştim. Böyle çoklu kişiler olunca daha çok eğleniyorum. Ee, başka ne demişler? Ee, Koko abilerle nasıl tanıştım beni seç yazmış. Zaten videodasın şu anda arkadaşlar. Koko abilerle nasıl tanıştın demiş. Hmm. Koko abilerle onun isminin gerçek adını zaten kanalın isminden biliyorsunuz. Raşit M L G. Ee, Koko abilerle nasıl tanışmıştım? O da sınıf değişikliğinden olmuştu arkadaşlar. Sınıflarımız değişmişti. Sınıfımız değişince de aynı sınıfa düşmüştük. Öyle çalışmıştık. Ee, Mega Mansion Tycoon çekmişim zaten. Arkadaşlar bu tarz video daha fazla gelmesini istiyorsanız aboneliğe abone olun arkadaşlar. Evet, başka ne var? Bu ne? Muhittin amca. Tüm gizli geçitlerde var mı bakalım başka soru. Bu ne? Aa, bunu ben yazmışım. yirmi beş abone olduk diye. Aga be, şimdi de otuz aboneyi kutluyoruz. Rap yaptım. Bu ne? Bu kapalı zaten. Arkadaşlar şurada kapalı zaten. Videolar neden tutmuyor ya? Kapalı mı? Yok. Kapalı değil. Ee, bir dakika, yanıt olarak ne yapmışlar? Kendime niye like attıysam artık. Ee, bu ne ya? Evet, başka başka başka. Aha, şurada bir tane daha var. O çok hızlıyım. Aa. Bu da otuz sekiz kişi beğenmiş. Ama yorumlar kapalı. Belki yazardınız da. Tüm gizli geçitlerin de yorum kapalı. Dede la ölüyormun da arkadaşlar. Oo, buraya bir sürü yorum gelmiş. Ee, başka Berat e, aslında hiçbiri de bir işe yaramıyor. Ee, başka başka başka. Of ya, bu ne ya? Hiç yorum yok. Hadi bakalım. Başka yorum.
Bir de arkadaşlar bana e, yolda geçenlerde birkaç tane soru sormuştu. O soruda YouTube'a hangi akla video hangi akla video yüklemeye başladın? O soruydu. Onu da şimdi cevaplayayım. E, o soruda arkadaşlar ben şey yapmıştım. Korona günüydü. Zaten hepimizin canı sıkılıyordu korona gününde. Benim de canım sıkılıyordu. Ka- tabii korona bitmeye başlamıştı az bir şey ama ben de ne bileyim videoyu falan araştırdım. Sonra kendime birazcık kanal açtım. Sonra böyle video yüklemeye başladım arkadaşlar. İlk yüklediğim videoda bu arada arkadaşlar şurada gözüküyor. Şurada arkadaşlar gözüküyor zaten on bir Haziran iki bin yirmi iki. on Mart'ta kanalımı koydum. Koydum dedim ya. Evet. on Mart'ta kanalımı kurdum. Ee, iki bin yirmi ikide de yani kurdum. Ee, shortslara yazmışlarmış. Shorts. Aa, kapalı zaten shortslar. Evet. Bakalım mini beroo otuz abone oldu. Hayırlı uğurlu olsun valla. Arkadaşlar elli abone de olunca da kutlayacağız. yüz de olunca, bin olunca, on bin, yüz bin, bir milyon, on milyon, yüz milyon. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum ve bay bay. Ha bu arada videoyu kapatmayacağım, vazgeçtim çünkü size bir tane daha soru aklıma geldi. Arkadaşlar ee, ilk video çekmek istediğinde kaç yaşındaydın? Ama video çekemedi sorusuydu. Evet arkadaşlar, o sorunun cevabı da beş yaş arkadaşlar. beş yaşında YouTuber olmaya çalıştım. Tabi YouTube kanalım yok. Kendime kamera açmışım. Yani fotoğraf çekiyorum, videomu çekiyorum belli değil. Ondan sonra abimin bir tane de YouTube kanalı vardı. Ondan da çekiyordum. İşte abimin YouTube kanalını söylemeyeceğim çünkü orada rezil rüsva oluruz. Orada bayağı küçüğüz çünkü arkadaşlar. Ee, işte böyle. Arka, bu arada arkadaşlar abim bilmeyenler de Restoran Taycon'daki şeyi izlesin arkadaşlar. Videoyu izlesin. Orada abimin de sesi var. Birazcık belki küfür etmiş olabilir ama sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse otuz abone olduğum için çok mutluyum arkadaşlar. Bu arada ee, inşallah böyle otuz abone olduğumuz gibi de yüz aboneyi de kutlarız. elli aboneye kutlama yaparım ama soru cevap çekmem. yüz aboneye yine soru cevap çekerim. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız ee, şey yapın. Ay, aboneliği abanın ki abonem artınca soru cevap videoları devam etsin. Ee, soru cevapların böyle yüzünü göstermeye kadar yolu var. İnşallah o günlerde göreceğiz. Evet arkadaşlar otuz abone olduk ve kutlama bitti. Sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Görüşü görüşürüz. Bay bay.